Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ne yapıyoruz?
Bugün sizlerle birlikte.
G T A beş Online oynuyoruz arkadaşlar. G T A beş Online'la G T A beş Online'da e, para kasacağız.
Evet.
Deneyimleyeceğiz. Neler yapacağız, neler yapabiliriz, nasıl yapabiliriz, bunları hepsini konuşacağız. E, şimdi bizim, ya ben çok ufak geliştim. Hani e, sıfırdan başlamak gibi bir şey olacak. Hani gerçekten çok az geliştim. E sadece bir tane garajım ve bir tane motorum var on bin dolarlık. Yani başka hiçbir şeyim yok.
Evet arkadaşlar.
Şimdi e, bakalım. İlk önce ne yapalım? İlk önce e, görevimiz ne olsun? Kendimize görev verelim. İlk önce e, şu kasinoya gidelim.
Kasino.
Kasino yani o kumar oynanan yer falan. Hemen aracımızı şuraya park edelim.
Niye?
Kasinonun içine girelim. Şimdi ilk önce çark çevirelim. Çarktan en iyi
Aa evet. yirmi dört saat çarpı çevirelim.
e, yirmi dört saatte bir çark çevirebiliyoruz. Bakalım ne olacak?
Çekelim bakalım. üç, dört.
üç çevir. Çevirdik abi. Hadi bakalım.
dört demedi.
Bismillah.
Ha dört de.
bir, iki, üç, dört. Hadi bismillah. Gözümüzü kapattık abi. Ne diyorsun lan?
Yok.
Sen ölüm saatin geldi buraya. Vurduk mu lan? Neyse.
Herhalde.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, motorumuz karbon fiber.
Uuu, bilmiyordum. İlk defa görüyorum canım.
Mükemmel. Arkasında da egzozu çok iyi.
Hadi abi sür sür.
Evet, hadi artık gidelim.
Garaja gideceğiz değil mi?
Evet. Bu arada videonun şansı mıdır nedir? Yani en zor çıkma olasılığı en zor olan şey bu arada. Taktik yaptık. Taktik de tuttu abi.
O zaman abi hep video çekelim. Hep.
Bundan sonra zaten sıktık da G T A beş online videoları gelecek bu arada kanala.
Evet. Gelecek. Sağ sağ ufak sağ. Sonra bak sağ.
Tamam tamam.
Sol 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 sol.
Yattım abi, full yattım.
Sol dümdüz.
Buradan bir de tekeri aldık mı?
Şimdi dümdüz olduğu için güzel bir hız yaptık bakayım bize.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz şimdi. Of. Şöyle mis gibi bir tek tekerden sonra ee, hemen Devam edelim. Şimdi şuradan gideceğiz abi. Şuradan garajımıza geçiş yapalım. Arkadaşlar şimdi bizim kanalımızın amacı ne? Bizim kanalımızın amacı insanları eğlendirmek, oyunda oynamak, kendimizi eğlendirmek. E, bazı hayallerimiz var, onları gerçekleştirmek. Oyun, eğlence, yani her şey bu kanalda var. Her şey. Ee, umarım kanalımızın ileriki videolarını da izlersiniz, beğenirsiniz. Yorumlara e, ne istiyorsanız yazın. Yani hangi arabayı istiyorsanız, hangi motoru istiyorsanız yazın arkadaşlar. Ben de bu istediklerinizi yapayım. Şimdi kardeşimle e, güzel bir... Uf, evet şu arabaya bakar mısın? Şu arabaya bakar mısın? Mükemmel. Mükemmel.
Zengin olduk.
Diyor. bir milyon sekiz yüz yetmiş beş bin. Şimdi biz hemen şu arabamızı yanında bakalım ne kadar satıyor. Bu arada iyi bir fiyat vermese satmayacağım. Yalnız on numara gidiyor araba. Sesi de çok güzel.
What's wrong with her now? Good to go.
Şimdi sell dedim. Sıfır. Abi bir yürü gidip bir yürü gider misin abi? Satmıyorum. Ve bu arabayı çok güzel şekilde modifiye edeceğim. Cidden satmıyorum abi.
Beyaz olan düşman mı?
O evet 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 evet.
Herkes olan. Ve bilmeden araba... Uf, çok kötü.
Çok güzel. Motorum nerede?
Beyaz olanlara derim ben.
Motor yok. Motor yok.
İçeride olmasın lan?
İçeridedir yüksek ihtimal.
Yani. İçeride değilse oh.
İçeride içeride. Şimdi şu şekilde iki tane makinamız var. Arkadaşlar gördüğünüz üzere iki tane makine elde ettik. Şimdi e, bu makineleri ne yapacağız?
Aa!
Bu makineleri ne yapacağız? Güzelce modifiye edeceğiz. Görevlerde kullanacağız. Her türlü şeyi yapacağız arkadaşlar. Soygun filan, görevler, her şeyi ama her şeyi yapacağız. Şimdi ilk önce bu videomuzda ne yaptık? bir milyon sekiz yüz yetmiş beş binlik bir arabayı kasinoda çarktan çıkardık. Sonrasında e, motorumuzla işte gittik, gezdik, bir şeyler yaptık.
Polis.
Neyse arkadaşlar, e, bu videomuz bu kadardı. Gördüğünüz üzere eğlendik, dolaştık, başkalarının arabalarını çaldık. Kasinoda değerli arabayı, yani çıkması...
Çıkması en zor olan arabayı çıkarttık arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın. Almayı unutmayın.
Bay bay.